Hemen kardeşim şöyle selamünaleyküm, hoş geldiniz beş gittiniz. İkinci bölümümüzde amına ke şöyle bir video girişi yapalım kardeşim. Saplama sakın onu bize, atma. Atma aman kodum. Bak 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 çıldırdım. Sen cirit mi atacaksın? Sen büyüyeceksin de ok mu atacaksın aslanım? Gel buraya. Kılıcım varmış kanka, gel buraya. Yat oğlum aşağı artık yeter. Tamam bana bırak onu lavuğu şimdi, gel buraya, gel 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 gel. Saplarsam şöyle karşıladı ama lavuk. Nasıl çektim kılıcı? Nasıl çektim? Nasıl koydum ama? Nasıl koydum ama? Gel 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 gel. Bana oğlum kafaya soktum atı, nasıl ölmedi? Of, onu saplasaydın ki sapladın. Bir şey olmadı Allah'tan. Yapma. Aman. Oğlum beni malamat ettiler lan. Kanka tek kaldım kanka. Aman Allah'ım. Uzaklaşırsam ok çekecek. Darbe yemeden vursam çok güzel olacak arkadaşlarım. Ok çekti. Ok çekti. <laughs> Atma. Kanka. Oo. O kalkanı indir. Oy. Bana sağlam bir tane koyarsa öldürebilir abi. Bekle bekle, sana koltuklanmış vuracağım. Kahvenin en iyi. Dur sen. Şöyle döndüm. Aldım. Hazırlandım. Geldim. Ah be. Asfaltla kaçtı. Virajı alamadın. İ E T T otobüsümüz sen. Virajı alamadın. Oo. Ah. Sanki öldürecek gibime geldi ama. Derken. Uy, kafaya koydum. Sözü abinize bırakıyorum oğlum. Of kahpe. Vuramadım yavrum. Ananı nasıl öldün? Ananı satarım. Çektim kalkanımı. Bana bak. Bana bak, senin gözünün feri yok ha. Derken indir şunu. Uf be kardeşim. Nasıl koydum be kardeşim be. Şimdi hemen abim geldim ticarete. Bu silah her türlü bundan iyidir zaten, tamam mı? beş yüz altmış lira güzel para kanka. Ne görev var abi? Boş görev abi. Bu ne abi? Boş görev abi. Of yağmacılar gel buraya. Kes sesini be kahpe. Gel buraya. Al kardeşim sen bunu. Oğlum bir durun da bir balta test edeceğiz be kardeşim. Be. Ayıp ya. Kutsatlarımı alırım, güzeldir. Arbalet olsun. Şimdi bunlar işime yarayan şeyler değiller. Şöyle bir rüzgarın götürdüğü yere doğru gideyim. Eşlik edeyim sana, gel. Ben Cezzar. Ya sen nasıl bir kahpesin? Nasıl adam yok ya? Benim bir adamım Monçu'nun yüz elli adamına bedel kardeşim ya. Gel buraya aslanım. Sen kaçabileceğini sanıyor musun? Bas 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 bas. Abi at. Bu at mı? Ne bu? Eşek mi ya? Anasını satayım. İnek mi bu? Şöyle şapalak diye. Onun sonra beyni döndü lan. Bunlar yine boş şeyler, işime yaramayan şeyler. Şöyle bir ben aslında aşağı doğru ineyim ya. Ben şu şeye doğru gitmek istiyorum bir. Ee, neydi bu Arap Adamlar. Sarranit. Neydi? Kimdi oğlum? Siz kimdiniz lan? Asaray. Asaray'a doğru bir gideyim abi ya. Yani yol üstünde durursan kardeşim ceza rahmet kovalar yani. Kusura bakma ama. Aha gel buraya Unkit.
Strange. I bid you
Selamünaleyküm dayı. Bana bilgi ver. Allah razı olsun. Görüşürüz. Başka kim var sende? Ee, bir de Adram'la konuşayım.
stop there.
Selamünaleyküm dayı. Bana bilgi ver. Görüşürüz. Şimdi inelim aşağı doğru arkadaşlarım. Yağmacı. Yağmacı ne yapıyorsun yağmacı? Tamam kovalama, bırak, salla. Uğraşma, değmez. Şimdi ben bir hana bir geleyim. Bunları bir satayım. Kalkan kızı Yagada. Kimsin sen dayı? Sen boş bir çarsın abi sen. Hadi hadi. Tamam bay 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 bay. Kervan pususuna bir bakayım ya. Yeter adam yok dersen seni ne yaparım biliyor musun? Senin Allah belanı versin oğlum. Defol. Defol ey gafil. Hatta giderken adam al. Bunlar bize adam yok deyip onu satayım. Bu nasıl bir adam? Acemi al acemi. Atlıya gerek yok. İcap etmez abi atlı. Masraf. Boş masraf. O şurada at ucuzmuş. Ben buradan şey alayım. At alayım şey yapayım. Heh, yük beygir abi al. Yük beygir al. Kapasitem artsın çünkü, anladın mı? Selamünaleyküm. Razihe geldik. Burada hiçbir yoldaş yok. Ama turnuva var. Yedin yavrum. Allah. Niye öyle geliyorsun lan? Oo cirit. Saplarsın. Kime gelirse. Aslanım benim be. Şöyle atın benim be. Sana ok atabileceğini sanıyorsan eğer kalkanı suratına yersin. İbine seni. Alırım canını. Alırım alırım alırım. Uy. Kalkana Allah üstüne oturuyordum. Cirit kalmadı. Çek silah. Gel buraya. Şapalak diye şöyle olmadı. Uzaklaş ya. Uzaklaş. Bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha. Cenaze. Cenaze bırak oldu cenaze. Of. Beygiri kitle. Diğerleri boş. Her şeyi sat. Güzel para kanka. Çeteye adam vermeyeceğim aslanım. Salla çeteye adamı. Hubyar'a bir yardır abim. Hubyar'a geldik. Boş bir görev. Ben bu görevleri yapmak istemiyorum hiç. Burada abi niye hiç yoldaş moldaş yok? Ben anlamadım ki ya. Enteresan. Bu ne bu? Dur bakayım ben sana yardım edebilir miyim ya? Evet kardeşim benim. Sorunum varmış. Hemen ben size yardım edeyim. Senin için iki eşkıya çetesini kök söktürmeye niyetliyim. Niyet ettim Allah rızası için. İki tane eşkıya çetesi indirmeye. Gel buraya kardeşim. Hadi alın hadi. Hadi aferin yavrum benim, aferin. Şurada da bir görev var mı? Bu görevi de al. Bakacağım bakacağım ben. Ben halledeceğim. Halledeceğim. Ama önce şu lavukları yakalayacağım. Altı kişi. Asker gönder hemen. Al bunları. Terfimiz yok. Bunları topla. Kim bu? Tayıs. Yakala Tayıs'ı. Yakala chat, yakala chat, yakala chat. Gel abi, niye kaçıyorsun ya? Ya arkandan koş. yirmi kişi koşuyor arkandan. Bir dön bir bak kardeşim, kim koşuyor? Kim gelen? Hayır mı şer mi? Bir bak yani. Senin kelleni mi alacağım? Ananı mı kaçıracağım? Bir bak arkana ya. Şimdi şuraya bir ızdırap vermeye geldik. Selamünaleyküm diyerekten. Akşamı bekledik. Çavuşlarım gelsin benimle beraber. on kişi şuraya bir çökelim bakalım abi. Kara bulut gibi bir çökelim bakalım. Herkes bir zahmet beni takip etmesin, saldırsınlar. Sağda solda birisini unuturuz. Sonra ara dur yani, gerek yok. Siz direkt gidin bulun abi kim neredeyse. Yakala chat, yakala chat, yakala chat. Onları satayım, o nevri döndü lan. Kendine geldi kendine. Gel buraya gel. Ya önüme geçmeyin be kardeşim. Önüme geçmeyin be.
Oda bloğu yapalım arkadaşlar şöyle. Böyle burada ölü, ölülerimiz var. Şurada bir şey var. Oturacak minderlerimiz, bilmem nemiz, köşemiz var. Burada evet az şöyle bir iki basamak. İçeri giriyorsunuz, her yeri fıçı, tamam mı? Burada yataklarımız var. Üç kişi burada rahatlıkla kalabilir. Hayatını idame ettirebilir. Burada çuvallarımız var. Undur bunlar kardeşim. Ekmek yapıyoruz. Anladın mı? Burada tarım aletlerimiz, bilmem nelerimiz. Hemen yukarı doğru yürüdüğümüzde orada bir aman Allah'ım orada ne var öyle? Orada güzel bir köşemiz var. Yoksa talim alanı falan mı burası? Buraya geldiğimiz zaman burada bir takım malzemelerimiz. Masamız kardeşim. Oo, burada güzel bir köşemiz. Oturabiliyor muyum kardeşim? Oturabilir miyim? Beni neden kabul etmediniz? Beni neden sevmediniz? Şimdi geldik kardeşim burada. Arabamız devrilmiş. Arabamız. Yapacak bir şey var mı? Tabii ki de yok. Şu an benim adamlarım bedevileri öldürüyor kardeşim. Kesiyorlar. Kestiler mi? Ve kestiler kardeşim. Mahvoldu lan kardeşim. Tam of. Ne güzel şeyler lan. Bir dakika abi dur, bir beynim döndü benim. Ama hiçbirisi de işime yaramıyormuş. İşte güzel şeyler değilmiş yani. Bu bir ara hemen gidip kimse kaçmadan birlikten, tamam mı? Hemen bu bir ara gidip esirleri ben bir satmak isterim arkadaşlarım. Şöyle yedi yüz T L E güzel. Şimdi yolda çıkarsa bir esfeli safilin, bir Soroz'un çocuğu, bir operasyon çocuğu çıkarsa yağmacılar, onları tabii ki el atacağız. Ama öncelikli hedefimiz biraz gezip dolaşmak, tamam mı? Para kasmak biraz. Turnuva murnuva, anladın mı? Ondan sonra bulursak bir güzel bir yoldaş, ticareti güzel olan bir yoldaş. Sabah oldu. Hemen kardeşim turnuvaya katılalım. Ne veriyorsun abi bana? Aç bakalım. Mızrak kullanır mıyım? Kullanmam. Yani katılalım bakalım. Birbirinize. Oh, birbirinize. Birbirinize arkanda adam. Abi sen mal ya. Bu adam bana ızdırap vereceğe benziyor. Ama şöyle bir tane daha geçir. Hızlı. Hızlı. Güzel. Güzel kaçtın hızlı ama o kalkanı vur işte. Amına koydum, o kalkanı vur. Artık kalkanı kırılsın şunun, yoksa benimki kırılacak. Ve kırıldı. Allah bizim belanı versin. Uy. Uf be kardeşim. Rahat dur. Oğlum nasıl bir adamsın ya? Ya öl- nasıl ölmezsin ben anlamadım ki. Kaç tane vuracağım ben sana? Allah! Hemen kardeşim beni bekle kardeşim. Yalnız bırakma beni. Öleceksin, gitme. Yok bizimkini haşat edecek, vur. O bana geliyor. Çok güzel. Sakın ölme. Sakın ölme. Kahpenin eni. Niye ölüyorsun? Of, karşıladım. Uy, gel buraya. Allah! Aç aç. Ne oldu? Oy! Olmadı. Yakala bakalım onu. Bir tane daha. Oy! Aldım kelleyi, aldım kelleyi kelleyi. Ee, özel silah siparişi almıyorum ben karşım sipariş şu anda. Hepinize benim baba Allah'a emanet olun. Kasıraya geldik. dokuz yağmacı dişimin kovuğu eder mi? Aslında şu an edebilir ama gerek yok. Abi ben anlamadım ki abi niye hiç şey yok ya. Yoldaş kardeşim bize yoldaş. Şimdi Sanalika'ya bir gidelim bakalım. Sanalika'da ne varmış? Sanalika'ya hoş geldik biraderim. Aa, şeye katıl. Arenaya katıl. Oo, çok kritik. Güzel bir miğfer. Bunları keser miyiz? Rahat keseriz. Allah'ın malı gitti öldü. Ben ne yapayım ki bunu? Yine ben tekim. Ben yine tekim. Allah. Amına ke.
Derken doksan bir hasar, nasıl ölmezsin Allah'ın belası, sen ne giydin üstüne ya? Aa, kılıcım var, aman Allah'ım. Gel bir daha. Koydun mu koyamadın. Dayak yiyorum. Allah, ne yapıyorsun sen? Ay, kahpenin oğlu sen, öyle yatarsın aşağı. Yalnız gitme. Geçeyim önüne Allah. Mala dedim ki kanka, mala dedim ki. Mala dedim ki tek gitme dedim. Sarı vur ona, sarı vur ona. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Allah. Yalnız hedef şaştı karşıma. Önce ben bu, seni öldürecektim ama terminler gecikti birazcık ama kafa indirir miyim? Tabii ki indiririm. Abi ben yine tek kaldım. Allah bir belanızı versin ya. Ananı satayım. Perişan oldu lan. Uy. <laughs> Ata binme. İbnenin oğlu, ata binme. Sana dedim ki o attan da ineceksin dedim, tamam mı? O attan da ineceksin kahvenin en iyi, tamam mı? Bu kadar tantana yeter. Bacaklardan, bacaklardan. Uy, yapma. Onları satarım. Kalkanı bir koydum. Ben nasıl bir adamım lan böyle? Sanalika'dan geldik. Kuyaz'a gidiyoruz. Haydi bakalım. Fanab'a gel bakalım. Fanab güzel bir köyümüz. Ee, araç gereç. Ya zarar ediyorum ya. Almayayım abi araç gereç falan. Zarar ediyorum. Eşkıyalar konusunda yardım tabii ki ederiz bence Zor Ahmet. Eşkıyaları senin için paketleyeceğim kardeşim. Gelin kardeşim. Kim buraya kış dedi? Ha? Kim bu adamların hurmasını çaldı? Gelin buraya. Gel gel gel. Ya teslim ol falan diyor bir de. Sen ne ne yüzsüz bir köpek bir şeysin sen ya. Gel buraya kardeşim, gel, yakala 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 yakala. Yakala chat, yakala chat, yakala chat. Gel buraya. Seninle sorunun var ha. Gel buraya. on bir kişi gel buraya artık. Yeter bak. Oyunu iade edeceğim bak. Sıkıldım kanka. Şu iti vuracak yok mu? Amına. Burada dur oğlum. Burada otur anasını sen. Mide oturdum, bekliyorum kardeşim. Hadi. Hadi erkekseniz gelmeyin hadi. Nasıl gireceksiniz içeri ben varken? Başaramadım abi ya. Ben bu görevi yapamayacağım abi. Çok hızlılar. Abi şu sığın abi dal bakalım. Sığın abi gir ya. Şu sığınağı ben bir ortadan kaldırayım ya. Yeter artık. Hemen F bir F üç kardeşim. Dal bakalım. İndir oğlum kafaya. Kafaya kafaya indir. İndir yavrum. Ya ben bir insana vuramadım ki. Bir insan evladına vuramadım ya. Neyse koşayım birazcık şey olsun. Spor olsun spor abi. Düello diye bir şey yok kardeşim. Oğlum nerede de hep aynı paladan var lan. Oy. Allah Allah, sığınağa mı indirici oluyor muymuş? Aa, hemen geldik Kuyaz'a. Gizleyeceğim, satacağım bir şey yok zaten. Ne var ne yok sattın. Parayı cukkaladın. Hana bir daha geldi. Kral sakallı cart curtmuş bu adam. Geldim buraya. İzci, okçu, binici, bana gelmezsin sen. Allah'a emanet ol. Sonraki bölümde arayışlarımıza devam edeceğiz. Ne tarafta? Bu tarafta bir yerde. Bilmiyorum. Belki de bu tarafta. Belki de burada. Bilmiyorum artık yani. Kader bizi nereye götürürse kardeşim. Kendinize iyi bakın. Sonraki bölüme kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.